Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda Furkan abi, Nisa ve ben varım. Evet. Nisa'nın kanalı var. Nisa ilk videosunu çekti. Ee, Nisa'ya da abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bana da bil abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kalp atacağız bütün yorumlarınızı, şeylerinizi.
Bu arada. Bugün Roblox oynuyoruz.
Evet, oyunumuza başlayalım. Furkan abi, baba, Nisa anne ve ben de çocuğum. Oyunumuza başlayalım.
Evet, bu bebek.
Evet. Oyunumuza başladık.
Hadi kızım. Baba anahtar. Seni istersen baban dışarıya götürsün. Parka götürsün. Hadi gel kızım. Anahtarı ver kaçayım.
Anne bir dakika, ben burada ham yapacağım. Ham, mama, mama. Ben acıktım anne.
Konuşma.
Anne olduğun yerde durabilir misin bir dakika? Tamam anne. Tamam anne. Fı, baba, baba.
Efendim.
Olduğun yerde dur bir dakika.
Arkadaşlar
Tamam, tamam baba, tamam. Anne, anne bak yerlere bir şey döküldü sanki.
göstereyim. Durun. Gizli yer göstereyim.
Baba, baba.
Size gizli yer göstereceğim.
Baba dur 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 baba dur. Olduğun yerde dur baba. Anne ne yapıyorsun Allah aşkına?
Gizli yer bak.
Ben bunu biliyorum.
<laughs>
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Düştü. Hadi.
Furkan abi bahçeye gel. Arka bahçeye. Nisa gel hadi. Ay, anne gel hadi.
Kızım. Kızım gel. Kızım gel.
Baba ben acıktım. Yani sen, ben seninle gelmiyorum. Anne. Kapıyı kapatayım mı?
Çocuk kaldı. Girsin. Temiz hava girsin. Aç.
E, anne ya niye ya? Ama eve hırsız girir. Oradan atlayıp geliyorlar.
Hadi yatma vakti.
Anne ben acıktım acıktım.
Kızım akşam oldu, ben sana sabah sandviç yaparım.
Abo yerlere döküldü.
Kızım ne yaptın sen? Daha yeni temizledim. Sen temizleyeceksin.
Anne özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Ben temizlemeyi bilmiyorum anne, tamam.
E, kızım burası senin odan.
Bir, e, bir şey e, balkonlu benim odam. Şöyle süpürelim.
Hangisi balkonu?
Hani en sonunda balkonlu var ya. Anne temizledim.
Ben işe gittim. Kapının merdivenin orada mı? Hangisi oda?
Bak burası.
Tamam bizimkisi de hemen bu. Ee, düz düz.
Tamam.
Biliyorsun ya orası. Burası gel.
Tamam gördüm. Baba geldi. Baba geldi. Ay. Ah, merdivenlerden düşüyordum anne.
Kim o?
Kim o?
Kızım baban gelmemiş.
Ee, baba gelmedi. Anne ben geceliğimi giymeye gidiyorum sizin odada. Sizin odada benim geceliklerim vardı.
Kızım baban geldi, kapıyı aç. Hadi. Sana ben sandviç hazırlayacağım.
Kapı kapandı mı?
Bilmiyorum kızım sen bak. Bakalım sana ne yemek yapabilirim. Evet. Kızım sandviç burada.
Bak şurada bakayım, üstümü giyineyim.
Gel bakalım.
Çıpı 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 çıpı.
Kızım kapıyı açsana babana. Kapı... Ha, tam da ben onu diyecektim. Kapının önüne öyle koysana. O oluyor sen yap. Kızım. Yok.
Çıpıyık çıpıyık. O sonunda giydim ya. Baba.
Kapın, baba kapıda, sen sabahtan beri açmıyorsun. Gel. İçeri gel.
Açıktı kapı. Açmıştım. Bak açık kapı.
Aç. Kızım. Kızım şunu da al. Baba bunu da al babası. Gel sana cezalı. Bey bunu al bey.
Baba ama ben kapıyı açmıştım. Sen gelmemişsin.
Kızım şunu al. Bey gel sen koydun şunu al.
Yok. Anne. Anne.
Gel kızım sandviç.
Anne baba beni dövecekmiş.
Sen kim alıyorsun? Sen deme. Boşanıyorum senden.
Ha, tamam tamam. Hemen git evden.
Anne gitmesin gitmesin anne gitmesin.
Kızım bu ne yapıyor? <laughs> Şaka yaptım be. Odun kes. Eee odunu insan parçası kızım. Kızım hadi gel. Uyuma vakti kızım. Tamam mı? Hadi gel kucağıma.
Anne gecelik giyiyorum.
Tamam kızım hadi.
Unicorn tam bana uydu. Baba deli misin baba gel.
Gelmesin. Kızım şuraya gel.
Ya anne gelsin gelsin o cici baba. Baba gelsene. Ya baba deli misin? Onu oradan al al. Anne gel içeri ya. Baba öyle kalsın.
Yaptıktan sonra bak. Öyle değil kızım.
Anne hadi gel uyuyalım ben. Uyumak istiyorum.
Bak gördüm gördüm.
Anne. Oradan çekil. Anne oradan çekil. Eve hırsız girecek.
Gelecek ona.
Anne.
Kızım buna buna. Buna basacağız.
Anne bir de daha sessiz yere git.
Buna basıp buna basacaksın. Niye buna basacaksın?
Birazcık sessiz bir yere git.
Bana ne ya?
Ya hadi gel bir şey olmaz ya. Ya.
Ben bu evde yaşamam. Ben sen keseceğim. Git.
Anne imdat beni öldürüyorlar.
Ben gidiyorum, taşınıyorum artık.
Anne beni de lütfen.
Tamam babam burada kalsın.
Tamam anne bir dakika üstümü giyineyim ben.
Kızım hava havaalanına gitmeliyiz.
Tamam anne ben de valizimi alayım, şurada benim valizim vardı. Her zaman valizimi yanımda taşıyayım. İçinde de her şeyim var.
Dur kızım ben aldım, bana vermene gerek yok.
Yok yok sana vermeyeceğim anne. Kendi valizimi takacağım. Ee, tamam bir dakika anneciğim. Azıcık bekleyebilir misin? Çantamı alayım. Tamam bunu da alayım. Anne gidebiliriz. Bak bunu aldı. Bunun içinde var. Bir de şu sırt çantamın içinde var.
Ya kızım istek atma bana bile.
Ben atmıyorum.
Neyse gel gel hadi.
Tamam. Anne benim valizimi alabilir misin? Çok ağır, belim ağrıdı.
Kızım dur sen yanımda iki dakika baban. Dur. Ver. Dur ben senin şeyimi alacağım. Dur scooter'ın gibi bir şey vardı onu al.
Aa, anne bir limuzin vardı şurada. Alayım ben.
Kızım limuzini sen süremezsin. Çok ağırdır.
Sen sür anne. Bak bunu sürelim. Anne baba geldi. Arabayı çalıyor anne.
Bakmaya geliyorsan buna bin gidiyoruz. Al oğlum.
Tamam anne.
Nereye gidiyor? Ya bu da geliyor. <laughs>
<laughs> Baba git piş baba. Aa! Aşağı düştüm. Uzaydan aşağı düştüm.
Bu neymiş Suriyeli? Kızım gel biz kendimize bir ev bulalım babanın hiç görmeyeceği.
Anne okul, okulun yakınlarına. Ha tamam bak buraya olsun anne.
Tamam.
Ben yapayım anne. Ben yapacağım. Anne lütfen.
Tamam kızım.
Dur evi ben yapayım. En sevdiğim evi yapacağım.
<laughs> Bu babam bizi artık bulursa felaket olur kızım. Haberin olsun. Bulursam ne olacak? Baba haklı ki. Ya bana ne kızım gidiyorum taşınıyorum.
Ya ben gidiyorum be tamam ben.
Yere git. Git kendine boşanma davası da açtım senle. Hiçbir şey. İşime de gelme, evime de geldi, adımını atma bu yola. Kızım bu babam bizi öldürdü. <laughs> Bütün kapıları kilitli.
Tamam anne.
Kızım çabuk çabuk. Hadi kızım ya şuna bak. Gerçek. Heh, kızım artık kapıları, kapıyı da kilitle kızım içeriye gel.
Anne gelemiyorum. Kapı üstüme kapandı. Anne ben odama gidiyorum. Ranzalı oda benim.
Tamam bu oda benim.
Ranzalı odaya eşyalarımı koyayım şöyle.
Evet kızım koyabilirsin.
Çıpıyık, çıpıyık, çıpıyık. Anne ben koydum.